Manchester United maçında şunu gördü Fenerbahçe taraftar. Bu takım oynayabiliyor ya. Bu takım istediğinde bunları yapabiliyor. Ama şimdi Bodrum F K maçında bir test maçı aslında önemini de arttırmış oldu Manchester'da alınan bir puan ve oynanan oyun. Bodrum F K maçına nasıl yansır? Ya bu motivasyonu da sürdürebilir mi?
Bu motivasyon...
Yoksa Manchester maçına özel bir motivasyon muydu bu?
Ya kuşkusuz özel motivasyon. Yani herkes biz bile özel olarak motive oluyorsak, dolayısıyla Jose Mourinho'nun kendi pazarında, İngiltere pazarında daha farklı motive olmasından daha doğal hiçbir şey yok. Ben diyorum ki e, Jose Mourinho'nun da böyle akıl gelgitleri olmasını da doğal ve insani buluyorum diyorum. İnsani buluyorum. Her ne kadar biz teknik direktörleri ve futbolcuları robot zannetsek de insani buluyorum diyorum. Bu insani noktada buraya intibanı, yani burada da bu ligde böyle takımlar var, böyle bir iklim var. Öyle iki maç berabere kalırsan hani toparlarız, burada çok geçmez. Hocam işte söylenmesi gereken şeyler var. Bozuk zemininden tut, tribünün on yıldır şampiyonluk hasreti çekmesine kadar. Yani ya Sezar'sın ya hiç, burası böyle bir ülke ye kadar.
Evet.
Bunun içinde kafa rahat olacak, vücut rahat olacak. Yani sevgi iklimi derken onu kastettim. Bir köprü gönül bağı anlamaya çalışacak. Sevmenin ilk anlayacaksın ki sevmeye başlıyorsun. Bunu sağlaması için de yardımcıları gerekiyor. Yardımcı unsurlar gerekiyor. Yardımcı yöneticiler, idareciler, kulüp personelleri gerekiyor. E çok zeki bir adam. Soruyu soran gazeteciye bakıyor, yapıyor böyle, ona göre cevap veriyor diyorum. Bizde de suç var diyorum. Tamam mı? Bizde de sorun var. Yıllarca yaptık bunu diyorum. Abi bak, Rijkaard Bursa maçına çıkamadı yanlış hatırlamıyorsam. Ee, eşi doğum yaptı diye. Ertesi gün manşet atıldı ya. Rijkaard gömülüyor. Eşi bu arada erken doğum yapıyor. Yani hastanelik olduğu için gitmek zorunda kaldı. Toprağı bol olsun, yeni vefat etti. Neskens nezaretinde çıktı. Ortalık ayağa kalktı Türkiye'de. Türkiye'nin bozuk iklimini bunlardan azade de düşünmemek lazım da konular çok girift, ben çok karmaşık konuşmaya başlıyorum. Buyurun hocam, pardon.
Estağfurullah, ben bitir bitir.
Vallahi
Şunu söyleyeyim bir tek.
buyurun.
Çok güzel bir şey söyledin. Robotlarla, yani futbolcuları, teknik adamları robot gibi görüyoruz. Şahane bir değerlendirme oldu. Hakikaten insan, yani sahadakiler insan. Çok iyi oynarken çok kötü bir ikinci yarı da olabilir. Çok kötü oynayan oyuncunun çok iyi performansı da olabilir. Bunlar hep yaşadım. O çok güzel bir değerlendirme oldu.
Estağfurullah hocam, sağ olun. Dolayısıyla bir oyuncu kazanma ve hoca kazanma sanatı diyelim. Kitabı isimli. Bunun için camia gerekli adımları atmalı. Bodrum iyi bir rakip. Devamlılık açısından uygun bir rakip. E, son zaman niye uygun bir rakip diyorum? Son zamanlarda düşüşte. Geçiş oyunlarında sıkıntılılar. İsmet Hoca birebirleri çok iyi oynatan bir teknik adamdı. Süper Lig'de henüz onu gösterebilmiş değil. Bazı oyuncu tercihlerini kusurlu bulduğumu söyleyeyim. E, dolayısıyla uygun bir rakip. Ama Fenerbahçeli'ye Manchester maçından sonra maç Adana Demir galibiyeti gibi bir galibiyet de yetmeyecektir.
O coşkunun devamlılığını görmek isteyecektir. O isteğin devamlılığını görmek isteyecektir. Bu açıdan da bence bu maç bir ölçü maçıdır bir, bir nevi. Onu da söyleyeyim. Yani o, o gözle izleyeceğimi söyleyeyim.
Aslında o gözle de sormak istedim.
Evet. Bir, bir ölçüsü, evet, bir ölçüsü, ölçü tarafı var bence.
Sorum oradan da.
Çünkü Fenerbahçe'nin çok doğal olarak on yıllık bir hasreti var. Ee, şampiyon olmak istiyor. Yani Jose Mourinho getirmiş abi adam. Daha ne yapsın noktasında. Bakışı o. Ve Fenerbahçe'nin, ben hiç katılmıyorum. Bence gerçekten kaliteli bir kadrosu var. Önemli bir kadrosu var Fenerbahçe'nin. Yani e, Jose Mourinho da itiraz etse ona da karşıyım. Ya hey Jose Mourinho derim ya. Sen e, Roma'dayken Çağlar isteyen sensin. E, o da bir sınıf yani birazcık düşüşte. E sen de birazcık düşüştesin canım. Dolayısıyla denklik devam ediyor. E, kalede Hırvatistan milli takım kalecisi var. İleride senin Inter'inde yani en son Şampiyonlar Ligi finalinde oynamış, yaş almış olsa da Dzeko var. Üstüne senin istediğini bildiğimiz En-Nesyri ve Saint-Maximin'i sen getirdin. Tadic'in ve Szymański'nin harika olduğunu söyleyen zaten sensin. Üç tane Szymański olsa oyna, Tadic'i bilmiyorsunuz diyen sensin. E, Fred Amrabat United çıkışlı senin öğrencilerin bu adamlar. Hani ben kat, katılmıyorum da sana göre de Becao Djiku beş buçuk olsun hadi. Hani bence yedi ama sence beş buçuk olsun. Daha ne olacak? Kadro mis gibi kadrosu var Fenerbahçe.
Buraya bir virgül koyalım.